Arkadaşlarıyla paylaştılar ve oy toplamaya çalıştılar. İkna becerilerini geliştirerek, değil mi? Şimdi sıra oylama kısmına geldi. Biliyorsunuz her öğrencinin bir tane oy kullanma hakkı var. Şimdi bunu gerçekleştireceğiz. Siz devam edebilirsiniz. Söylemek istediğiniz seçim kurallarıyla ilgili bir açıklamanız.
Herkes okunabilir, okunabilir bir yazıyla yazarsa bizim işimiz daha kolay olur. Ve bu sayede başkan da daha kolay seçilebilir.
Peki, şimdi oylamaya başlayabiliriz çocuklar. Sizin de oy kullanma hakkınız var çocuklar. Tabii ki siz de oy kullanacaksınız.
Evet, birer pusula da kendinize alın.
Evet, seçim komisyonu üyeleri de oy kullanacaklar.
Birer pusula kendinize alın.
Pusula vereyim ben size yoksa.
Bak arkadaşında pusula var, ondan al. Senin var mı pusula? Tamam.
İkiye katlarsanız yeterli çocuklar pusulaları. Çok katlarsanız açmak zahmetli olabilir seçim komisyonu açısından.
Bugün dörde katlasak.
Hayır, ikiye, sadece ikiye katlayın. Evet, seçim komisyonunu alabilir miyiz buraya? Yaz oyları için, evet. Evet, şimdi bunu şey yapalım hocam, şöyle bunu atsınlar içerisine çocuklar. Şuradan alıyorsunuz ve sandığı şöyle tutarak arkadaşlarımız dolaştırsınlar, atsınlar. Evet. Şöyle bir çevirebilir miyiz şeyi de? Sandığımız gözüksün böyle bu tarafa doğru. Öğretmenimize doğru, evet. Biraz süratlenelim lütfen. Arkadaşlar sonuçları falan açıklama aşamasını sınıfta şey yapın. Ben diğer sınıfları bir organize edeyim. Ee, bundan sonra geliriz tekrar.